Adım Özlem Esra Balcı, çizerim. Yaklaşık 5 senedir çizer olarak çalışıyorum. Genelde de Multibem'le çalışıyorum. Multibem ailem gibi oldu. Oradan Siyer kitaplarım ve Peygamber serisinden birkaç tane kitabım var. Ormanpark çok güzel bir yer. Multibem buraya çok güzel atölyeler hazırlamış. Tabiri caizse tamamen Multibem'in evi gibi burası. Onların eğitim standartlarına uygun doğa ve Multibem iç içe burada. Multibem'le ilk tanışmam 3 sene önce sanırım Kızgın Deve kitabıyla oldu. Onlara bir CV göndermiştim portfolyoya. Orada da kendileri bana bir deve çizip göndermemi istemişlerdi. Onu çizip gönderdikten sonra çalışmaya başladık. Genelde doğadan alıyorum. En büyük ilham kaynağı çocuklar oluyor. Çocukları dinleyince onların istedikleri şeyleri, daha çok beğendikleri şeyleri anlayabiliyorsunuz. En büyük ilham kaynağı doğa, çevre, insanlar. İzlemek, çok fazla izlemek. Tabii ki ilk önce temel sanatla ilgili bazı yetileri kazanmalarını, işte perspektif, ışık, gölge gibi sürekli çalışmak, sürekli çizmek, arşiv edin, beyninizi arşiv olarak kullanmanız. İlk üç kelime şöyle söyleyeyim. Öncelikle sağduyu. Çünkü din ve çocuklar arasında çok güzel kitaplarıyla iletişim sağlıyorlar. Doğa, eğitimde doğayı çok güzel kullanıyorlar ve tabii ki benim için özellikle söylemem gerekirse çok fazla onlarla kitap çizip birebir olduğum için benim için de bir aile gibi üçüncü olarak.